Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltılarınıza muhteşem bir çörek tarifi hazırladım. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı sütümü ilave ettim. iki yumurtanın akını içerisine bıraktım. Sarılarını üzeri için ayırdım. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekledim ve bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Suyun ve sütün ılık olması gerekiyor arkadaşlar. Hamur mayalama işlemini hızlandırabilmek için. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru hamur mayası, bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Şöyle bir iki karıştırdıktan sonra üzerine ununu eleyerek ilave ediyorum arkadaşlar. Bu tarz tariflerinizde ununuzu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Ununu azar azar temkinli bir şekilde ilave ediyorum. Çünkü unun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre alınan un miktarı değişecektir arkadaşlar. Şimdi üç su bardağı unumu elemiştim. Tekrar una ihtiyacı var. Biraz daha un ekliyorum. Toplamda bir beş su bardağına yakın un aldı benim hamurum. Bu şekilde azar azar un ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Şöyle özlü bir hamur elde edinceye kadar yoğurdum. Birazcık toparlandıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şöyle ova ova iyice hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Çok fazla sert bir hamur olmaması gerekiyor. Ele yapışan yumuşacık bir hamur yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Hamurum hemen toparlandı. Görüyorsunuz kıvamının şu şekilde olması gerekiyor. Bakın yumuşacık bir hamur oldu. Tekrar hamur yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerini jelatinle örttüm. Oda sıcaklığında yaklaşık kırk beş dakika içerisinde mayalanacaktır hamurunuz arkadaşlar. Ama eğer aceleniz varsa fırınınızı elli derecede ısıtıp kapatıp bir on dakika dinlendirdiğiniz zaman hamurunuz hemen mayalanacaktır. Ben öyle yaptım. Hamurum mayalanmış gördüğünüz gibi. İçerisindeki fazla havasını alıp hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Daha sonra hamur kesme aparatımla iki eşit bezeye bölüyorum. Görüyorsunuz ipek gibi elinizin altında kayan yumuşacık bir hamur hazırladık arkadaşlar. İki bezeye böldüm. Bezemin bir tanesini tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Onu üst tarafı için kullanacağız. Diğer hamurumu şöyle sağına soluna birazcık un serpiştirerek açmaya başlıyorum.
Elinizle de bu şekilde de açabilirsiniz. Yumuşacık bir hamur olduğu için hemen açılıyor. Eğer isterseniz böyle merdaneden yardım alarak da açabilirsiniz. Tepsinizin boyutunda açmanız yeterli olacaktır. Çok fazla inceltmenize gerek yok arkadaşlar. Yaklaşık iki santim kalınlığında açtıktan sonra tezgahımın üzerine yağlı kağıdımı serip hamurumu yağlı kağıdın üzerine yerleştiriyorum. Şöyle kenarlarını elimle hafifçe düzeltiyorum. Daha sonra yağlı kağıdımdan tutup fırın tepsinin içerisine hamurumu yerleştiriyorum. Hamurumu tepsinin içerisine yerleştirdim ve üzerine iç harcımı boşaltıyorum. İç harcımda ne var? İç harcımın içerisinde Malatya peynirim, lor peynirim, maydanoz ve pul biberi ilave ettim. İyice karıştırdım. Daha sonra hamurumun her tarafına eşit gelecek şekilde döktüm ve bir kenara bıraktım. Diğer hamurumu da aynı şekilde iki santim kalınlığında açtım. İkisinin aynı boyutta açmaya dikkat edelim. Merdane yardımıyla açtığım hamurumun üzerine yerleştiriyorum ve şöyle kenarlarını elimle bastırarak yapıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay, basit bir çörek tarifi. Bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini örtüp bir on beş dakika tepsi mayasının gelmesini sağlıyorum. Daha sonra çırpma teliyle şu şekilde üzerine desenler veriyorum arkadaşlar. Çırpma telini şöyle gelişi güzel üzerinde döndürdüğünüz zaman bu şekilde güzel desenler oluşacaktır. Evet, içe doğru da yaptım. Daha sonra orta kısmını da şöyle bastırdım. Gördüğünüz gibi çöreğimiz bu kadar kolay, basit ve çok şık bir çörek. Üzerine iki yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütümü ilave ettim. İyice çırptım. Daha sonra her tarafına eşit gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Fırın süresi vermiyorum çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edin ve eğer şu şekilde renk almışsa çöreğiniz pişmiş demektir arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Çöreğimiz hazır.
Görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem bir çörek oldu. Şöyle yağlı kağıdından tutup tezgahımın üzerine aldım ve bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Siz yaklaşık bir on beş dakika dinlendirdikten sonra kesin. Ben hemen çıkarır çıkarmaz kestim arkadaşlar. Şu an çok sıcak. Sıcakken kestiğiniz zaman hamurlaşacaktır. Bir on beş dakika dinlenmesi gerekiyor. Daha sonra bu şekilde dilimleyip servis edebilirsiniz. Çöreğimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle içinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Malatya peynirim erimiş, muhteşem görüntüsüyle yumuşacık bir çörek hazırladık arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an daha çok sıcak. Bakın dumanı üstünde, elim yanıyor. Yine de yumuşaklığını görüyorsunuz. Bu tarifi denedikten sonra kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak pratik, lezzetli bir çörek. Şöyle kesip iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.